Haydi bakalım.
Sana demiştim kimse bizi ayıramaz diye.
Romansal Prodüksiyon başlasın.
Meydana çıkın meydana. İşte asalet, işte cesaret. Benim kardeşlerim hepsi felaket. Yakışır kardeşime giydi kıyafet. Biz meydana çıkarsak kopar kıyamet. Kardeşlerime, aslanlarıma, güzellerime, aslanız aslan. Darlıyorlar, cevap vermiyoruz havlıyorlar. Babaya sallıyorlar, bu ikili acımaz saplıyorlar. Sapla, sapla, hadi sapla, sapla. Kesti düşman sesi, hepsini delirtecek keman sesi.
Sakarya'nın tek adresi Romansal Prodüksiyon sizlerle.
Daha fazla videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın.